Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Sadakallahul azim. Muhterem dinleyiciler, kıymetli izleyenler, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Geçen dersimizde Mekke'nin tarihinden sizlere bahsetmiştik. Hazreti İbrahim aleyhisselam ile Hazreti İsmail aleyhisselamın Kabe'yi inşa etmeleri ve ardından insanları hacca çağırmaları ve orada Hazreti İbrahim aleyhisselam ile Hazreti İsmail aleyhisselamın beraberce insanları hacca çağırmalarını, Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın peygamberliğini ve ardından da vefatından bahsetmiş idik. Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın vefatından sonra orada bulunan Cürhümlüler Kabe'nin, Mekke'nin yönetimini devralmışlardı. Ve Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın getirmiş olduğu dinin gereklerine göre yaşıyorlardı. Fakat zamanla dinini, tevhid dinini, tevhid inancını bırakarak muhterem kardeşlerim farklı yollara tevessül etmişlerdi. Buraya gelen insanlara kötü davranmaya başlamışlar ve böylece insanlar arasında adeta istenmeyen bir konuma gelmişlerdi. Cürhümlüler Huzaalılar kabilesiyle bir savaşa tutuşuyor ve ardından bu bölgedeki hakimiyet de iki asır boyunca Huzaalılara, Huzaa kabilesine geçmiş oluyordu. Cürhümlüler Mekke'den ayrılmadan önce bazı değerli eşyaları, Kabe'de bulunan bazı değerli eşyaları, lüks eşyaları Zemzem kuyusuna atarak muhterem kardeşlerim üzerini taş ve toprakla doldurmuşlar ve Zemzem kuyusunun yerini belirsiz bir hale getirerek buradan ayrılmışlardı. Huzaa kabilesinden Amr bin Luhay isimli şahıs da Mekke ve Kabe idaresini ele alınınca buradaki tevhid geleneğini tamamen bozarak şehri adeta putperest bir şehre dönüştürmüştü. Putperestliği yaygınlaştırmıştı. Rivayetlere göre Hübel isimli putu Ya Amr bin Luhey yahut da Huzeyme bin Müdrike tarafından Mekke'ye getirildiği ifade edilmektedir kaynaklarda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beşinci göbekten dedesi olan Kusay bin Kilab, muhterem kardeşlerim, Mekke'deki Huzaa kabilesinin lideri Huleyl'in kızı Hubba ile evliydi. Bu evlilikten Abdüddar, Abdüluzza, Abdükusay ve Abdümenaf isminde dört tane oğlu dünyaya gelmişti. Kayınpederi vefat edince Kusay, Mekke'nin idaresini Huzaalılardan alarak onları Mekke'den çıkartmıştı. Mekke'de Huzaalıların idaresi sona ermiş ve idare ile ilgili bütün vazifeler de Kureyş kabilesine geçmişti. Kusay, Kureyş kabilesini bir araya toplayarak Mekke'nin harem bölgesine yerleştirdiği için mücemmi, birleştirici ifadesine, ünvanına layık görülmüştü. Peygamberimizin dedelerinden olan Kusay, Kabe'nin yanına Kureyş kabilelerinin, kabilesinin ulularının toplanarak kabilenin önemli işlerinin görüşülüp karara bağlandığı bir yer olan Darun Nedve'yi inşa ettirmişti. Kabe'ye gelecek olan hacıların yiyecek ve içeceklerini, ihtiyaçlarını karşılamak üzere de bir takım düzenlemeler yapmış ve insanların oraya geldiklerinde, hac için oraya geldiklerinde rahat etmelerini sağlamak üzere bu düzenlemeleri çeşitli gruplara dağıtmıştı. Bu hizmetler daha sonra kurumsallaşmış, özellikle Rifade ve Sikaye adlarıyla Rifade hacılara yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak, Sikaye'de hacıların su ihtiyaçlarını karşılamak üzere e, isimlendirilmiştir. Peygamberimizin dedelerinden olan Kusay'ın yaptığı önemli işlerden bir tanesi de Kabe'nin yeniden inşasıdır. Önceki dersimizde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ettiğini söylemiştik. Fakat bu inşada Kabe'nin tavanı yoktu. Yine Kusay döneminde Kabe'nin çok zarar gördüğü, sellerden ve değişik sebeplerden dolayı duvarlarının hasar gördüğü ve yeniden yapılmasına ihtiyaç hasıl olduğu anlaşılınca Kusay bin Kilab da Kabe'yi yıkıp yeniden inşa ederek üzerine de hurma ağaçlarından, hurma ağaçlarının kerestelerinden bir de tavan yapmıştı muhterem kardeşlerim. dört yüz seksen yılı civarında vefat eden Kusay, daha sonra yönetimi oğlu Abdüddar ele almıştı. Fakat daha sonra Kabe'deki dağıtımlar, bu hizmetlerle ilgili, oraya gelen hacılara yapılan hizmetlerle ilgili dağılımlar Kusay'ın oğulları arasında, Abdüddar ve Abdümenaf oğulları arasında bir kavgaya sebebiyet vermiş. Adeta kabile ikiye bölünmüş ve arasında savaş çıkma durumuna gelmiştir. Nihayet araya girenlerin yardımıyla barış antlaşması sağlanmış ve bu görevlerin de Kureyş'in kolları arasında bölünmesi noktasında bir anlaşmaya varılmıştır. Hazreti Peygamber'in büyük dedesi Haşim bin Abdümenaf, Rifade, hac döneminde hacılara yemek dağıtma görevi ve sikaye, hacıların su ihtiyacının karşılanması görevlerini üstlenmiştir. Bu görevler İslam'ın geldiği sırada da yine Haşim oğullarının idaresinde bulunuyordu. Abdümenaf'ın oğlu Haşim, yani Peygamber Efendimizin dedesinin babası, kardeşleri Abdüşems, Muttalip ve Nevfel arasında en şöhretli olanıydı ve en zengin, en itibar göreniydi. Haşim, Kabe'yi ziyarete gelen hacılarla ilgili hizmetleri layıkıyla yerine getirmiş ve onların gönüllerini hoşnut etmiştir. Aynı zamanda kışın güneydeki Yemen'e, yazın da kuzeydeki Suriye'ye ticaret kervanları düzenleyerek Mekke'nin ticarette önemli bir yere gelmesinde büyük katkısı olmuştur. Bizans ve Gassanlılarla yapmış olduğu ticaret anlaşmaları neticesinde Kureyş'in kervanları ta Bizans'ın içlerine kadar giderek oralarda çok karlı alışverişler, ticaretler yapmıştır. Bizans topraklarında çok rahat bir şekilde bu antlaşmalar sayesinde dolaşmıştır. Yine İran, Habeşistan ve Yemen'deki Himyerilerle antlaşmalar imzalanmış ve Kureyş'in Arap Yarımadası'ndaki itibarı diğer kabileler arasında nezdinde artmıştır muhterem kardeşlerim. Kabe gibi yüce bir mabedin yönetimini elinde bulundurduğu için her yerde itibar gören Kureyş, Kureyş kabilesine ait ticaret kervanları bu sayede her tarafa emniyet içerisinde gidip büyük karlarla dönüp gelebilmektedir. Yine Kabe'ye gelen hacılar oradaki panayırlardan istifade etmekte ve alışverişin çok canlı bir şekilde cereyan ettiği bir merkez olma noktasında Kabe ve Mekke önemli bir konuma gelmiştir. Daha sonra Fil hadisesinde de Yüce Allah'ın izniyle Ebrehe'nin ordusundan korunan bu kabilenin Araplar arasındaki itibarı çok büyük derecede artmıştır. İşte Yüce Allah bu kavme lütfettiği, yani Kureyş kavmine lütfettiği bu büyük nimetleri Kur'an-ı Kerim'de Kureyş suresinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla şöyle hatırlatmıştır.
Estaizu billah li ilafi Kureyşin ilafihim rihleteşşitâi ve's-sayf. Kureyş'e kolaylaştırdığı, evet yaz ve kış seyahatlerini onlara kolaylaştırdığı için, onlara bu imkanı sunduğu için, rahat bir şekilde seyahat edebildikleri için ve rahat bir şekilde ticaret edebildikleri için Kureyş kabilesinden şöyle buyuruyor Yüce Mevla. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu nimetleri size bahşettik. O halde gelin bu beytin Rabbine ibadet edin. اَلَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Ki Yüce Allah, bu Rabbi, bu evin sahibi olan Rabbi olan Yüce Allah sizleri her türlü açlıktan doyurmuş ve her türlü korkudan da emin kılmıştır. O halde gelin bu, Rab, bu evin Rabbine ibadet edin diyor Yüce Mevlamız Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vasıtasıyla muhterem kardeşlerim. Evet, bu dönemi, yani İslam öncesi dönemi bizler cahiliye olarak adlandırıyoruz. Cahiliye kavramı özel olarak Arapların İslam'dan önceki dini ve sosyal hayat telakkilerini ifade etmektedir. Genel olarak da kişilerin ve toplumların günah ve isyanlarını ifade eden bir kavramdır, bir terimdir. Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler bu kavramı Arapların İslam'dan önceki tutum ve davranışları için İslami dönemdekinden ayırt etmek için kullanmıştır. Dolayısıyla İslam'ın getirdiği medeniyeti, İslam'ın getirmiş olduğu yenilikleri, güzellikleri daha iyi anlayabilmek ve bu dönemin daha iyi kavranabilmesi için cahiliye döneminin, yani İslam öncesi dönemin de çok iyi bilinmesi gerekmektedir muhterem kardeşlerim. Cahiliye kavramıyla ilgili olarak ayeti kerimelerde şunlar kullan, şu ifadeler geçmektedir. Estaizu billah. İz cealellezîne keferû fî kulûbihimul hamiyyete hamiyyetel cahiliyye. Hani inkar edenler kalplerine taassubu, cahiliye taassubunu yerleştirmişlerdi. فَاَنْزَلَ اللّٰهُ سَك۪ينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَاَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Yüce Allah ise peygamberine ve inananlara huzur ve güveni indirmiş, onların takva, yani Allah'a karşı gelmekten sakınma sözünü tutmalarını sağlamıştı. Zaten onlar buna layık ve ehil idiler. Allah her şeyi hakkıyla, layıkıyla bilmektedir.
Evet muhterem kardeşlerim, bu ayeti kerime Fetih Suresinde geçmektedir. Fetih Suresi yirmi altıncı ayeti kerime Hudeybiye Antlaşması ile ilgili bir ayeti kerimedir. Ki burada Hudeybiye Antlaşması'ndaki müşriklerin ve Hazreti Peygamber ile Müslümanların tutum ve davranışları, ruh halleri hakkında bizlere bir takım bilgiler sunmaktadır. Şöyle ki Hudeybiye Antlaşması imzalanacağı sırada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem antlaşmanın yazılmasında Hazreti Ali'ye, katip olan Hazreti Ali'ye şöyle buyurdu. Yaz ya Ali, bu Allah'ın elçisi Mekke halkıyla, Allah'ın elçisinin Mekke halkıyla yapmış olduğu antlaşmadır. Tabi bu ifadeye Kureyş temsilcileri karşı çıktılar. Biz senin Allah'ın elçisi olduğuna inanmıyoruz. Dolayısıyla inansaydık Kabe'ye girmenize engel olmazdık. O halde şöyle yazın dediler. Bu Abdullah oğlu Muhammed'in Mekke halkı arasındaki yapmış olduğu antlaşmadır. Hazreti Peygamber de bunda bir sorun görmedi ve bu şekilde yazılmasına rıza gösterdi. Ancak Müslümanların çok ağrına gitti. Kureyşlilerin bu tutumu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının çok ağrına gitti ve bu ayeti kerimede de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve inananlara huzur ve sekinenin indirilerek ayetteki ifadesini bulan takva sözünün onları yatıştırıp teskin ettiğini ve Allah'a yakın olmakla bu sıkıntıyı atlattıklarını ifade etmektedir muhterem kardeşlerim. Burada cahiliye kavramına, cahiliyedeki o taassuba, cahiliye taassubuna, hamiyetel cahiliye ifadesiyle muhterem kardeşlerim vurgu yapılmıştır. Bir başka ayeti kerimede de Estaizu billah, Bismillah ve karne fi buyutikunne ve la teberracne teberrucel cahiliyetil ula. Evlerinizde oturun. Önceki cahiliye dönemi kadınlarının yaptığı gibi açılıp saçılıp siz de dışarıya saçılmayın. Ve akimne salate ve atine zekate ve ati'nallaha ve rasule. Namazları dosdoğru kılın, zekatları verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur risse ehlel beyti ve yudahhirakum tatira. Ey peygamberin ev halkı, ey ehli beyt, Allah sizden ancak günah kirini gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Burada da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşlerinin, mübarek annelerimizin cahiliye dönemindeki gibi, cahiliye döneminde yapıldığı gibi, kadınların yaptığı gibi açılıp saçılıp evlerinden çıkmamalarına tavsiye buyurulmuştur. Böylece muhterem kardeşlerim, cahiliye döneminde yapılan bir husus bu ifadeyle, bu kavramla Adeta e, Müslümanlara, Müslümanların annelerine e, ifade edilmiştir. Diğer ayeti kerimede de cahiliye dönemindeki yönetimle ilgili olarak Estaizu billah Efe hukmel cahiliyeti yebğun ve men ahsenu minallahi hukmen li kavmin yuqinun. Maide ellinci ayet-i kerime. Onlar hala cahiliye devrinin hükmünü mü istiyorlar? Kesin olarak inanacak bir toplum için kimin hükmü Allah'ınkinden daha güzeldir ki? Diyerek adeta burada cahiliye döneminin hükmünün İslam öncesi döneme ait insanlar arasındaki farklı uygulamalarda bulunan haksız ve zalim bir yapının idaresine ne yapılmıştır? Dikkat çekilmiştir muhterem kardeşlerim. Hadis-i şeriflerde de cahiliye kavramı üzerinde zaman zaman durulmuş ve bunlar hadis-i şeriflerde şu şekilde yer almıştır. Özellikle Medine'de bir zamanlar düşman olan iki kabilenin Hazreti Peygamber'in önderliğinde güçlü sevgi bağlarıyla birbirine bağlandığını biliyoruz. Evs ve Hazreç. Bunların İslam'dan önceki dönemlerinde, yani İslam'ı kabul etmeden önceki dönemlerinde birbirleriyle devamlı çatışan, birbirleriyle adeta çatışan iki kavim olduğunu biliyoruz. Bunlar İslam'ı seçtikten sonra aralarına ülfet gelmiş, aralarına İslam kardeşliği gelince birbirleriyle adeta kardeş olmuşlar ve birlik beraberliklerini sağlamıştı İslam bunların, bu iki kabilenin. Ancak bu durum Yahudilerin, Medine'de yaşayan Yahudilerin de dikkatini çekmiş ve zaman zaman Yahudiler bunları kıskanır olmuştur. Bunların birlikteliklerini kıskanmıştır. İşte bir Yahudi bu iki kabilenin eski rekabetlerini hatırlatan bazı şiirlerle bunların o geçmişte yaşamış oldukları ayrılıkları, düşmanlıkları adeta tahrik etmiştir. Tarafların, yani Evs ve Hazreç'teki tarafların bu şiiri duyduktan sonra dövüşmek üzere harekete geçtiğini öğrenen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara şöyle hitap etmiştir. Ey Müslüman topluluk! Allah'tan korkun. Ben aranızda bulunuyorken Allah sizi İslam'a kavuşturmuş, onunla müşerref kılmış, cahiliye zihniyetinden kurtarmış, küfürden uzaklaştırmış ve sizi birbirinize dost kılmışken nasıl oluyor da yine cahiliye davasıyla birbirinize düşebiliyorsunuz diye Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yahudinin galeyanıyla, bir Yahudinin şiiriyle, şiiriyle galeyana gelen bu Müslümanlara uyarılarda bulunmuştur.
Bazı hadis-i şeriflerde de cahiliye döneminin bir ahlak ve zihniyet tarzının yansıması olarak ele alındığını görebiliyoruz. Mesela Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir tartışma sırasında Bilal-i Habeşi'ye kara kadının oğlu diye hitap eden Ebu Zer el-Gıfari'ye şöyle buyurmuştur. Onu annesinin renginden dolayı mı ayıplıyorsun? Demek ki sen kendisinde hala cahiliye ahlakı kalmış bir kimsesin buyurarak Ebu Zer el-Gıfari'yi uyardığını da yine hadis-i şeriflerden, hadis-i şerif kaynaklarından öğreniyoruz muhterem kardeşlerim. Cahiliyenin müşrik Araplarla birlikte ortadan kalkmadığını gösteren hadislerin birinde de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adeta gelecek nesillere, ümmetinin gelecekteki neferlerine şu uyarılarda bulunmuştur. Ümmetimin içinde cahiliye döneminden kalma tamamen terk edemeyecekleri dört adet vardır. Birincisi, asaletleriyle övünmek. İkincisi, başkalarının soyuna dil uzatmak. Üçüncüsü, yıldızları vesile edinerek yağmur beklemek, yağmur istemek. Dördüncüsü de ölülerinin arkasından yüksek sesle isyana varır derecesinde ağlamak demiştir. Evet muhterem kardeşlerim, cahiliyenin özellikleri konusu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adeta oralara vurgu yapmıştır. Cahiliyenin özellikleri noktasında bizler de şunları maddeleştirebiliriz. Şu ifadelerle cahiliyenin özelliklerine vurgu yapabiliriz. Cahiliye döneminde Allah'a şirk koşmak, putlara tapmak, putperestlik, müşriklik adeta yaygın bir haldeydi. Adaletten yoksun bir hayat benimsemek ve zulme yelken açmak, yönetimlerin yaptığı en önemli işlerden bir tanesi cahiliye döneminde. Ve asabiyet anlayışına sahip olmak. Yani kendi kavmimden, kendi kanımdan olsun, haklı olsun, haksız olsun hiç önemli değil. Daima onun arkasında durabilmek, durmak. Faiz yemek, adam öldürmek, hırsızlık yapmak, fuhşa meyletmek, kan davası gütmek ve kız çocuklarını diri diri toprağa gömmek, kibirli olmak. Bunlar cahiliyenin özelliklerinden, cahiliye döneminin özelliklerinden bazılarıdır muhterem kardeşlerim.
Yine Habeşistan'a hicret eden Müslümanların önderliği, sözcülüğünü yapan Cafer bin Ebu Talib'in de Habeş kralı Necaşi'ye söylemiş olduğu sözlerde biz cahiliyenin özelliklerinden bazı hususları yakalayabiliyoruz. Cafer bin Ebu Talip orada arkadaşlarının sözcülüğünü yaparken, onları savunurken şu ifadeleri kullanmıştır. Dikkatinizi çekiyorum. Ey hükümdar! Biz cahiliye zihniyetine sahip bir kavimdik. Putlara tapar, ölü hayvan eti yer ve fuhuş yapardık. Akrabalık bağlarına riayet etmez, komşularımıza kötülük ederdik. Güçlü olanlarımız da zayıfları ezerdi. Bu ifadeler de yine cahiliye toplumunun ne kadar kötü davranışlarının olduğunu bizlere ifade etmektedir. Özellikle kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesiyle ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinde kıyamet sahnesi anlatılırken muhterem kardeşlerim şu ayeti kerimede dikkatlerimizi çekmektedir. Estaizu billah ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin kutilet. Diri diri gömülen kız çocuğunun hangi günahtan ötürü öldürüldüğü de sorulduğu zaman. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle de o dönemde muhterem kardeşlerim cahiliye adeti, cahiliye adetlerinden bir tanesi kız çocuklarını değişik sebeplerle diri diri toprağa gömmek burada belirtilmiş oluyor. Cahiliye döneminin özelliklerinden bir tanesi üzerinde durmak istiyorum. Özellikle asabiyet kavramı üzerinde. Asabiyet kavramı aynı soydan gelenlerin veya başka bir sebeple aralarında yakınlık bulunanların muhaliflerine karşı birlikte hareket etme duygusu, dayanışma duygusu. Cahiliye döneminde aralarında kan bağı bulunan akrabanın oluşturduğu topluluğa asebe, bu topluluğun bütün fertlerini birbirine bağlayan ve herhangi bir dış tehlikeye karşı korumak üzere veya saldırıda bulunmak söz konusu olduğunda korumak üzere bütün topluluk üyelerinin hep birlikte harekete geçmesine ve bu birlik ve dayanışma ruhuna da asabiyet denilmektedir. Asabiyet kavramını şöyle özetleyebiliriz ki bu da Arap atasözlerine bu şekilde dahil olmuştur. İster zalim, ister mazlum olsun kardeşine yardım et. Yani ister haklı, ister haksız olsun senden olan kardeşine yardım etmek. Böyle bir telakki, böyle bir anlayış.
Saldırıya maruz kalan tarafın kendi kabilesini yardıma çağırması halinde bütün kabilenin galeyana gelerek bu çağrı uyarınca hareket etmesi asabiyet kanunun vazgeçilmez bir gereğidir. Ki cahiliye döneminde, yani İslam öncesi dönemde özellikle kabileler arasındaki ardı arkası kesilmeyen savaşların en büyük sebeplerinden bir tanesi de budur muhterem kardeşlerim. Asabiyet anlayışıdır. Ali İmran suresinde yüz üçüncü ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve a'tasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Hep birlikte Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'en feellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'metihi ihvana. Hani sizler birbirinize düşmanlar idiniz de o kalplerinizi birleştirmiş, işte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz. Ve kuntum ala şefa hufratin minen nari fe enqazekum minha kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. İşte onun bu nimeti sayesinde kardeşler olmuştunuz ya, yine siz bir ateş çukurunun kenarındayken o sizi oradan kurtarmış ve sizi felaha kavuşturmuştu. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola eresiniz. Evet muhterem kardeşlerim, bu ayeti kerimede de Yüce Mevlamız cahiliye asabiyetinden kaynaklanan düşmanlıkların nasıl kardeşliğe dönüştürüldüğünü, o savaşların, o kavgaların nasıl sona erdirildiğini ve Müslümanların o ateş çukurunun kenarından nasıl kurtulduğunu, kurtarıldığını, kardeşlik müessesesini tesis ederek bu düşmanlıkların bertaraf edildiğini bizlere Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet-i kerimesinde apaçık ifade ediyor. Rabbim bizleri kardeşlerden eylesin. İnanan mümin muvahhid kardeşlerden eylesin. Layıkıyla birbirine kardeş olan mümin muvahhidlerden eylesin inşallah. Cümlemizi, cümlenizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.